Turizmimiz ayvayı yedi. Gıda üreticilerimiz, meyve sebze üreticilerimiz ayvayı yedi. Ticaret yapan, teknoloji transferi yapan bütün ilişkilerimiz bitti. Niye bunu yap yapıyoruz? on saniye Rus uçağı geçti diye razı mıyız hepimiz yetmiş sekiz milyon olarak bundan sonra uğrayacağımız milyonlarca, milyarlarca dolarlık zarara? Ben, ben Türkiye'nin buna razı olacağına inanmıyorum. Olmaz böyle şey. Yani devlet böyle yönetilmez. Bir ülkenin en üst yönetimi böyle göz göre göre savaş çıkartacak, çatışma çıkartacak bir karar alamaz. Savaş en son seçenektir. Atatürk'ün dediği gibi bir, bir, yani bir milletin hayatı tehlikeye girmedikçe savaş cinayettir. Sınırın on saniye girdi diye niye bir savaş açmaya kalkıyoruz?
Siz Gezi'yi destekleyen bir aktivistsiniz. Gezi olayında dört ağaç için Türkiye'nin ekonomisi yüz milyar dolar zarar verdi. O zaman niye düşünmediniz? Ne gereği var dört ağaç için toplanmaya? Oturup bunları konuşalım. Turizmimiz battı, gelirimiz battı. Bunları niye dillendirmediniz de bugün Rus uçakları için bunları dillendiriyorsunuz?